TF eşittir. Biraz hızlı gidiyorum. Tekrar tekrar dinleyebilirsiniz yine. 1.8 TC artı 32. TK ise şurada böleyim hemen. TK ise TC artı 273. Şimdi bu değerlere bağlı olarak ben 50 santigratı veriyorum. 50 santigrat kaç Fahrenheit'tir diyoruz. Şimdi 1.8 çarpı 50 artı 32 diyorum. 1.8 ile 50'yi çarptığınızda 90 yapacaktır. 90 artı 32 de bizim için 122'ye eşittir. 122 Fahrenheit'e eşittir. Buraya geldiğim zaman TK dediğim şeyde TC artı 273'tür. TC gördüğümüz yere 50'yi yazıyoruz. 50'nin üstünden gidiyoruz. 273 ile topladığımda bu da 323 Kelvin'i verecektir. Bu sorularda çevirmelere dikkat ediniz derim yine de ben. Şimdi tahtadaki sorularımızdan hemen kitabın sorularına dönelim. Birkaç tane doldurma sorusunu örnek vereceğim. Mesela bunun altını çizmişim önemli diye. Maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat değiştirmek için gerekli olan ısı enerjisine ne denir? Öz ısı. Boşluk doldurma veya doğru yanlışla çıkabilir bu türler. Bunlara dikkat ediniz. Bir diğerine bakıyoruz. Hemen mesela burada sıcaklıkla ilgili olarak neler doğrudur diyor. SI birim sisteminde birimi Celsius'tur. Yanlış. Kelvin'dir. Hatırlayın, birim sistemlerini en başta dönemin başında işlemiştik. Termometre ile ölçülür. Evet. Temel büyüklüktür. Evet. Dolayısıyla yanlış olan 1, 2 ve 3 ise doğrudur. Bunu söylerim. Buraya bir baktığım zaman bu da ısıyla ilgili bir doğru yanlışlık yargısı. Hangileri doğrudur diyor. SI'da birimi Joule'dür. Evet. Türetilmiştir. Kalorimetre kabıyla ölçülür. Boşluk doldurma doğru yanlışlarda karşınıza çıkabilecek birkaç tane örnek. Yine kitabımızda unutmayınız. Ders kitabımızda 218, 19 ve 20. sayfalardaki boşluk doldurma doğru yanlışlara da bakmanız sizin için iyiliktir diye düşünüyorum. Hemen bir tane daha sorumuz var burada. Gözüme çarptı. Bakın burada çözmüşüm önemli diye demek ki. Celsius termometresinde 20 santigrat ölçülen sıcaklık Kelvin'de kaç Kelvin olarak ölçülür? Şimdi TK bizim formülümüz bir kere bu. TC artı 273. Bunu artık Sağır Sultan da duydu mu? Duydu. Tamam. Ezberleyeceksin. C gördüğün yere, yani TC gördüğün yere 20'yi yazıyorsun. 273 zaten seninle ilgili olan bir şey değil, sabit ve topladığınızda 293 Kelvin'i bulursun. Cevap bundan ibaret. B şıkkını işaretlemiş miyiz? Evet, işaretlemişiz. Tamam. Hemen bir diğer sorumuza gidelim. Bakalım, sayfamızı çevirelim. Karşımıza ne çıkacak? Şimdi <clears throat> Sayısal problemlerinden de örnek vermemiz lazım. Mesela ikinci sorumuzu bunu sileceğim ve tekrardan sizinle beraber tekrardan yapacağım. Çünkü görmenizden çok anlayabilmeniz gerekli. Bakalım ne diyor? İki tane eşit kütleli madde var. Eşit kütleli maddelerden yararlanarak öz ısılarının oranını bulun diyor. Eşit kütleli olduğu zaman ben bunlara 1 yazıyorum. Bakınız eşit kütleli olduğu zaman etkisiz eleman çarpmada 1. Sen de bunu formülde yazarsın. Peki formül nedir diye işte Şule Hoca söyleyin derseniz M, C, delta T. Bu bizim ana formülümüzdür. Değişmez. Birinci madde için alıyorum. K maddesi için inceliyorum. K maddesinin ısı değeri aldığı, bakın şu odak noktası aldığımda aşağı indiğimde Q var. Q'nun önünde 1 var. 1'i yazdım. Kütle zaten eşit kütleli olduğu için 1'dir. C bilmiyorum, onu bulmam lazım. Delta T ise, delta TK ise maddenin yani sıcaklık değişimi ise sıfırdan bakın kaça çıkmış? 2'ye. T'leri yazmıyorum. 2 eksi 0 diyorum, bitiyor. Buradan 1 eşittir CK çarpı 2 ve CK değerimiz her iki tarafı 2'ye böldüğünüzde 1 bölü 2 bulunur. Aynı işlemi bu sefer L için düzenleyeceğim. Dikkat et. L için düzenlediğimizde Q değerimiz bizim bu sefer ne kadar? 2Q. 2'yi alıyorum. Kütle değerlerimiz birbirine eşitti. Hani soruda eğer kütle verilmişse ona bağlı kalırsın ama verilmemiş. Şu anda eşit kütle gidiyor. CL çarpı delta TL. Bu da sıfırdan T'ye çıkıyor. Dolayısıyla 1 eksi 0 diyorum. Hemen geliyorum, cevabım 2 eşittir CL. Bunu da bulduktan sonra gördüğünüz gibi birbirine oranı isteniyor. Oranını da şöyle hemen çizgi çekeyim, burada uygulayayım. K'yı 1 bölü 2 bulmuştuk. 1 bölü 2 bölü 2'den cevabım benim ne olacaktır? Burada tümüyle 1 bölü 4 olacaktır. Tamam. Peki. Bunu da bitirmiş olduk. Bu sorularda biraz sayısallarda dikkat etmenizde yarar görürüm. Yine de tabii ki takdir sizindir. Şimdi 5. soruya bir bakalım. 5. soruda ne soruluyor bize? Ona bir atıfta bulunalım. Buna benzer sorumuz kitabımızda da var. O sayfalara bir bakın. 193'te olabilir. Saf madde için diyor hangileri doğrudur, yanlıştır. Bu bir sıcaklık ısı grafiği. Öncelikle şunu söyleyeyim. Maddenin düz çizgi olan bölümlerinde doğrusunda hal değişimi vardır. Yani şurada 20 ile 40 arası ve 50 ile 80 arasında hal değişimi var.
Başlangıçta bu madde katı, dolayısıyla ona göre cevaplarımızı yazacağız. Erime sıcaklığı 10'dur diyor. Evet, bakınız katıdan sıvıya geçişi 10 santigrat. Bu doğru. Düz çizgi çünkü. Kaynama sıcaklığı 70. Evet. Yine sıvıdan gaza geçiyor. 0 santigrat sıcaklıkla sıvı haldedir. 0 santigrat bunun erime noktasının altında kaldığı için madde katı haldedir. Bu yanlış oluyor. Dolayısıyla unutmayınız bunu. 1 ve 2 doğru ama üçüncü yargı yanlış. Bunu da söylemiş oldum. Tamam. Önemli bir soruydu. Madde, hemen burada yeri gelmişken söyleyeyim. Madde eğer erime noktasının altında bir sıcaklıktaysa katı haldedir. Mesela şimdi şuraya bir yazayım ben. Kaynama noktası. Ne verilmiş burada mesela? Erime noktası olarak kaç verilmiş? 10. Buraya ben 10'u yazdım. Buraya da geldim 80'i yazdım. Pardon, 70'i yazdım. 70 çünkü bizim için ne burada? Kaynama noktası. Şuna KN yazabilirsiniz. Buna da EN, erime noktası. Buna benzer kitapta da soru var. Lütfen kitaplarımızı kontrol edelim. Bilhassa bölüm sonu sorularında 218, 19, 20 bunlara bakın. Şimdi erime noktasının altında madde var ise elimizde katıdır. Bakın bu bir kural. Bunu unutma. Bu madde katı. Burada sıvı erime ile kaynama noktası arasında sıvı, kaynama noktasının üzerinde ise gaz olarak karşımıza gelir. Farz-ı mahal sana burada diyelim ki bir sıcaklık değeri verildi. Kaç değeri verilsin? 30 diyelim. 30 santigrat verildiği zaman bu madde nereye düşüyor 30 santigrat? 10 ile 70 arasında. Diyeceksin ki Şule Hoca bu sıvı. Veya diyelim ki eksi 60 verildi. Eksi 60 sistemde nereye yerleştirilir? 10 santigratın batısına değil mi? Yani 10 santigrattan daha küçük madde katı. 70 santigrat verilseydi peki ne olurdu? 70 santigrat bunun kaynama noktası. Kaynama noktası olduğu anda madde iki halde bulunur. Sıvı gaz. Tamam. Bunu da unutmayalım. 70 santigrat. 80 deseydi kaynamanın üzerinde gaz halinde olurdu. Bunlar önemli sorular. Tekrar defterlerinizden de kontrol ederek ilerlemenizi tavsiyede bulunurum size naçizane. Peki bir diğerine gidelim hemen. Buna bir bakalım ne diyor. Bu soruda da hal değişim formülünü kullanacağız. Zaten ısı ve sıcaklıkta kaç tane formülümüz var? Bir mc delta T, bir de m çarpı LE veya LB. Burada erimeden bahsettiği için m çarpı LE diyorum ben. Tamam.
Diyor ki tümünün eriyebilmesi için gerekli olan ısı enerjilerinin arasındaki ilişki nedir? Birincide kütle değerimiz 3, burası 1. Hemen çarpıyorum. Bakınız katsayıları alırsanız rahat edersiniz. 3. Bu hangi madde için? K maddesi için. L maddesi için aldım. 2 çarpı 2. Aynı formül yine bunun için deniyorum. 4. L maddesi için. M maddesi içinse 1 çarpı 3. Buradan da 3 geldi. Bu da M. Şimdi birbirine eşitler var mı evladım? Var. Kimler birbirine eşit? K ve M eşit. L ise bunlardan daha büyük ısı olarak. Demek ki L'nin büyük ve de K ile M'nin eşit olduğu da hangi şıkta vardır? D'de. Bizim için cevabımız da bu. L büyüktür, K eşittir M'den. Bu kadar. Çok kısa. Muhakkak defterlerinizi kontrol ediyorsunuz. Sadece burada benim çözmüş olduğum sorularla yetmez. Muhakkak lütfen defterlerinizi şöyle bir tekrardan gözden geçirin derim ben. Bir de burada bir sorumuz var. <clears throat> Onu da üstünden hemen geçeyim. Zamanımızı idareli kullanalım. Diyor ki KLM maddelerin sıcaklıkları verilmiş 10 santigrattan 90 santigrata çıkartılırsa ne durumdan ne duruma giderler? Tamam, şimdi biz ne yapacağız? Bir 10 santigratta inceleyeceğiz, bir de 90 santigratta. Yine az önce de söylemiştim. Erime noktasının altında madde katıdır. Katı. Erime noktasıyla kaynama noktası arasında sıvı oluyor. Kaynama noktasının üzerinde ise gaz oluyor. Dolayısıyla durum bundan ibaret. Hemen rengimizi değiştirelim ve de problemimize başlayalım. İlk 10 santigratı inceleyeceğiz. Tamam. 10 santigrat için başlıyorum. Şuraya başına yazayım ben. Tek tek sayı doğrusu çizebilirsiniz ama biz direkt yazacağız. Siz sayı doğrularını her seferinde yazıp kenarlarından işte erime ve kaynama noktalarını belirtip 10 santigratın nereye düşeceğini de tespit edebilirsiniz. Mesela eksi 10 80. Şimdi 10 santigrat nereye düşüyor? Bunların tam arasına değil mi? Eksi 10 da 80 arasında. Araya düştüğü için ne diyorum ben? Ha, bu sıvı. Hangi madde bu? K maddesi. L maddesine geldiğimde 10 santigrat 20 ile 100'ün arasına düşmeyecek mi? Hayır, düşmeyecek. Nereye gidecek? 20'nin batısına. O durumda maddemiz bizim nedir? Katıdır. Ve M maddesi eksi 30 70 10 santigrat araya düşer. M maddesi için sıvıdır.
Şimdi diğerine geliyorum. 90 için inceliyorum. Bakınız 90 santigrat. 90 santigrat 80'in de üstünde. K maddesi ne durumda? Gaz. Şu bilgileri sayı doğrularını uygulayabilirsiniz. <clears throat> L maddesi araya düşüyor. 20 ile 100'ün arasında 90. Benim cümlelerime dikkat et. Sıvı. M maddesi eksi 30 70. M maddesi 90 santigrat. Bunların hayli üzerinde. Dolayısıyla gaz. Ne soruyor peki bana burada? Hemen söylüyorum. Diyor ki hangi madde ne durumdaydı, ne duruma geçti? Yargıları inceliyoruz. K maddesi katı halden gaz haline geçmiştir. Yanlış. Sıvıdan gaza geçmiştir. Bunu hemen attık. L maddesi katıdan sıvıya geçmiştir. Evet, gördüğünüz gibi bakınız doğru. M maddesi sıvı halden gaz haline geçmiştir. Evet, gördüğünüz gibi bu da doğru. Cevabımız 2 ve 3. Diğerleri yanlış. Peki başka tipte sorumuz var mıdır? Mesela ben yine tahtamı açayım. Onu da hemen cevaplandırayım sizinle burada. Zamanımızı idareyle kullanalım, silelim. Örneğin 8 gram buzun, soruyu da buraya yazıyorum. Muhakkak öğretmenlerimiz de bunların üstüne durmuştur. 8 gram buzun tamamının erimesi için ne kadar ısı gereklidir? Erimesi için. Şimdi tabii burada bir takım sabit var. Nedir o sabit değerimiz? Onu söyleyeyim. LE. Şimdi LE dediğimiz şey bizim 80'dir ama bu 80 1 gramının erimesi için geçerlidir. Bizim tümünü eritebilmemiz için Q eşittir M çarpı LE yazmam lazım. Dolayısıyla 8 ile 80'i çarptığın zaman çarpım tablosunu bil yalnız. Bir zahmet çarpım tablosunu bileceksin. Bilmiyorsan geçmiş ola. 640 kalori çıkar. Bu da mesela bilinmesi gereken sorulardan birisi. <coughs> Pardon. Bir de bir tane daha soru örneğimiz var. Onu da hemen uygulayayım. <coughs> Pardon. A ve B maddeleri. Tamam. M kütlesi. Şuraya bir tane daha bir göz daha ilave yapacağız. Delta T <coughs> ve de Q. Buraya ben değer, spontane olarak değerler değişiyor. 4M yazdım. Burası 20 olsun.
Burası da 120 olsun. B'ye geldim. <clears throat> Burası 2M. Burası 10. Tamamen dediğim gibi sayılar değerlerini burada oluşturdum. 40. Neyi soruyorum peki? A ve B maddelerinin öz ısılarını. CA virgül CB. Dediğim gibi kitapta bunlardan var. Lütfen bakınız tekrardan. Hangi formülü kullanıyorum? Q eşittir MC delta T. Hadi bakalım uygulayalım sizinle. Q yerine ne yazmam gerekiyor? 120. A maddesi için çalışıyorum. 120'yi yazdım. Çabuk, acilen, ivedilikle. M yerine 4 yazıyorum. Sembolleri almadığımı biliyorsunuz. C'yi bilmiyoruz. İşte C'yi biz bulacağız zaten. CA dedim. Delta T ise ne kadar değişmiş? 20. Şimdi 120 şu sıfırla buradaki sıfırı attım. 12 eşittir 8CA. Her iki tarafı 8'e böldüğün takdirde ve sadeleştirme de yaparsan bir zahmet 4 ile sadeleşir. 3 bölü burada 2 bulursun. CA değerin demek ki 3 bölü 2'ymiş. Aynı işlemi de B için düzenleyelim. Bakınız B'yi hemen buradan renk çıkarttık. Q yerine aynı formül. Q yerine bu sefer ne yazıyorum? 40 yazıyorum. Kütle değerim 2. CB bilmiyorum. Delta T 10. Buradaki sıfırla bu sıfır birbirini gönderdim. Ve cevabım benim 2 çıktı. Her iki tarafı 2'ye bölerek. Şimdi demek ki bunlar aynı madde mi? Hayır. Birisi bakın 3 bölü 2 çıktı. Birisi 2 çıktı. Bunlar farklı maddeler diyebiliriz. Birbirine eşit değil çünkü. Farklı maddeler. Tamam. Burada da yine önemli bir husus vardı. C'leri bulmak grafik yönteminden değil de tablodan. Onu da öğretmiş olduk. Hatırlatmış olduk sizlere. Kitabımızın belirli sayfalarını lütfen çalışınız. Onları es geçmeyiniz. Önemli çünkü onlar. İnşallah güzel bir sınavınız olur. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet, selametle.